Hasan'ım av içti, lebi süker ah çeker. Hüseyin attan düştü, kime şeker ah çeker. Nerede kalmış acaba? Bak Zülfügar ah çeker. Ali'nin on bir oğlu yerde yatar ah çeker. Fatma'na ciğerim sızlar sızlar ah çeker. Hüseyin attan düştü, Sahrayı Kerbela'ya.
Değerli canlar, cümlemizin gün canlarına aşura, bugün on Muharrem, on Muharrem altı yüz seksen, e, Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit oluşunun, şehadet şerbetinin içtiği gündür. Bugün önemli bir gün, acılı günümüzdür. Zalimin karşısında direnen ve zalime karşı boyun eğmeyen Hazreti Hüseyin'in şehadet günü. Onların şehadeti önünde saygıyla eğiliyoruz. Hepsinin mücadelesi bizim mücadelemiz olacak. Sonsuza kadar devam edecek. Bugün on Muharrem günü bizimle hak lokmasını paylaşan sevgili Muhittin Başkanıma teşekkür ediyorum. Lokmaların hak hakkında kabul ve makbul olsun. Kendisine mikrofonu veriyorum. Sizlere bir selam hocam.
Kıymetli anam, kıymetli başkanım, kıymetli başkanlarım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye'mizin aydınlık yüzü sevgili canlar, hepinizi şahsım ve Antalya'mız adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tabii Muharrem ayı dolayısıyla bugün onuncu günde tutmuş olduğunuz oruçları Allah'ım kabul etsin. Bu süreçte tabii ki anlamlı gün özellikle e, Nurettin abimizden de rica ettim. Aslında Cem Başkan'dan rica ettim. Çünkü ben yarın İstanbul'da olacağım için bugün özellikle aranızda olmak istedim. Ee, öncelikle e, Allah bu birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Aşuremiz bereketli, barıştan yana hep e, dostluk, kardeşlik adına e, Allah kabul etsin tutmuş olduğunuz oruçlarınızı. Ve e, biz de tabii bugünlere sizlerin sayesinde geldik. Bundan sonra da yine sizlerle beraber olmaya, birlik beraberlik içerisinde olmaya devam edeceğiz. Ben bir kez daha e, bu özel günde aranızda olmamıza vesile olan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Lütfen bak, her zaman dedim ki bugün acıyı anlattık, tamam mı? Bismillah, Allah Allah. Şimdi sevgili canlar, bugün değerli başkanımız İmamHüseyin aşkına, Hak aşkına lokma veriyor. Sizler başkanımızın lokmasından razı mısınız? Razı mısınız? Razı mısınız?
Allah eyvallah.
Allah eyvallah diyen canlardan Hak Muhammed Ali, İmamHüseyin razı olsun. Bismillah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Ey yüce Allah'ım, senin rızan için oruç tuttuk. Ehl-i Beyt'in sevgisi, muhabbeti aşkına matemini tutuyoruz. Bizlere bahşettiğin nimetlerle orucumuzu açacağız. Mübarek Muharrem ayının tuttuğumuz orucun, yaşadığımız matem hürmetine sana olan niyazlarımızı, niyetlerimizi dergah hizmetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Mübarek Muharrem ayında kurtuluşa eren peygamberler hürmetine, Nuh Nebi'nin gemisine sığınıp da kurtulanlar gibi bizleri de Ehl-i Beyt'in kurtuluş kervanına dahil eyleyesin ya Rabbi. Canlarını başlarını feda ederek senin hak yolundan ayrılmayan mazlum Kerbela şehitleri ve şehitler Şahı İmamHüseyin Efendimizin hürmetine rahmetini, yardımını bizlerden esirgemeyesin ya Rabbi. Ehl-i Beyti, hanedanı bizlerden razı ve hoşnut eyleyesin ya Rabbi. Lokmamız nur ola, sohbetler sır ola, gönüller bir ola, inanan saygın ola, ocağımız neşet ola, dilekler kabul ola. Hak Muhammed Ali cümlemize yar ve yardımcı ola. Cenab-ı Hak bizleri birlikten, beraberlikten ayırmaya. İlahi ya Rabbi, alemlere rahmet olarak yarattığın Muhammed Mustafa'nın masum ve pak olduğuna şehadet ettiğin Ehl-i Beyt'in yüzü suyu hürmetine varlığımızı, birliğimizi, birliğimizi sonsuz eyle ya Rabbi. Canımızı, malımızı, tacımızı, devletimizi, toprağımızı, bayrağımızı, milletimizi kimselere paymal etmeyesin ya Rabbi. Gelmiş geçmiş şehitlerimizin Bedir'den Kerbela'ya, Kerbela'dan Çanakkale'ye ve Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün onun silah arkadaşlarında cümlesinin ruhunu şad eyleyesin ya Rabbi. Elhamdülillah, elhamdülillah, sümme elhamdülillah. Nimeti Celil, bereketi Halil, Habibi Hüda, Resul-i Kibriya, Server-i Enbiya, Muhammed Mustafa, Şah Ali el Murtaza, Şehidi İmamHüseyin Deşti Kerbela hürmetine lokmalarımız kabul, muratlar hasıl ola, lokma veren canlarımızın elleri dert görmeye, gönülleri incilmeye, gerçeğin demine Allah eyvallah. Çok sağ olun.